Merhaba, ilk derse hoş geldin. Ben Afra öğretmen. Bugün seninle birlikte güneş sistemlerini ele alacağız. İstersen derse geçelim. Uzay, tarih boyunca insanlığın dikkatini çekmiştir. Bu yüzden insanlar binlerce yıldır uzayı gözlemlemektedirler. Uzayı incelediğimizde çok farklı cisimler görürüz. Yıldızlar, gezegenler, asteroidler ve daha fazlası. İşte bu cisimlerin tamamına biz gök cisimleri diyoruz. Peki, güneş sistemi dediğimizde aklımıza gelen ilk şey nedir? Evet, güneş. Güneş sisteminin merkezi tabii ki güneştir. Güneş bir yıldızdır. Yani kendiliğinden bir enerjisi olan, çevreye ısı ve ışık kaynağı olabilen bir gök cismidir. Güneşin etrafında belli yörüngede dolanan asteroidler ve gezegenler olduğunu söylemiştik. İşte Güneş, gezegenler, asteroidler ve diğer gök cisimlerinin oluşturduğu bu sisteme Güneş sistemi denir. Peki biz neredeyiz? Dünya nerede? Evet, işte tam da burada. Dünyamızı anlatmaya başlamadan önce tüm gezegenleri Güneş'e olan yakınlıkları ve uzaklıkları ile ilgili inceleyelim. Güneş'e yakın ilk dört gezegene iç gezegenler, diğer dört gezegene ise dış gezegenler denir. İç gezegenler karasal, dış gezegenler ise gazsal özelliktedir. İç gezegenler Güneş'e daha yakın oldukları için dış gezegenlere göre daha sıcaktırlar. Dış gezegenler gördüğünüz üzere iç gezegenlere göre daha büyük. Ayrıca dış gezegenlerin halkası ve uydusu bulunurken iç gezegenlerin halkası bulunmuyor. Gezegenleri boyut olarak büyükten küçüğe doğru sıralamak istersek en büyük gezegenimizin Jüpiter, en küçük gezegenimizin ise Merkür olduğunu görüyoruz. Güneş sistemimizle ilgili bilgi sahibi olmaya bir sonraki videomuzda devam edeceğiz. Bu videoda öğrendiklerini pekiştirmek için sistemde bulunan konu anlatımını incelemeyi, afişlere göz gezdirmeyi unutma. Kendine çok dikkat et.